Merhabalar, ben Ayşegül, psikoloji alan uzmanı ve aile danışmanıyım. Beni sosyal medya üzerinden takip eden dostlarımın da yakından bildiği gibi bir süredir özellikle aile ilişkilerine dair içerikler paylaşıyorum ve psikoloji biliminin sunduğu bakış açısıyla insanı, ilişkileri ve hayata dair meseleleri ele almaya çalışıyorum. Ramazan ayı boyunca da bu çalışmaları biraz daha derinleştirip Kur'an-ı Kerim ayetlerini psikolojiyle harmanlayarak sizlerle buluşturmayı seçtim. Bu süreçte en başta hem siz değerli takipçilerimin hem de benim bu konsepti gönülden benimsediğimizi fark ettim. İçerik üretmek çoğu zaman mesleğimi evime taşımışım gibi hissettirse de Ramazan boyunca yaptığım bu anlamlı paylaşımlar beni hem yormadı hem de ruhumu besledi. Her yeni anlatımda sadece başkalarına değil kendime de yeniden anlatmış oldum hakikati. Ve gördüm ki psikoloji biliminin verileriyle Kur'an'ın ışığı bir araya geldiğinde ortaya şifa veren bir dil çıkıyor. Bu farkındalıkla yeni bir yolculuğa başlamaya niyetlendim. Şuna yürekten inanıyorum ki bir insan Rabbini tanırsa kendini tanır ve Rabbimizi en sahih şekilde en güzel isimleriyle bize tanıttığı yerden, yani Kur'an'dan öğrenebiliriz. Ben de bu doğrultuda Allah'ın Esmaül Hüsna'sını Kur'an merkezli bir yaklaşımla psikolojinin evrensel bilgileri eşliğinde sizlere anlatmaya karar verdim. Sözün özü uzun soluklu, içten ve anlamlı bir yolculuğa çıkıyoruz inşallah. Bu yolculuk sadece bilgiyle değil, sevgiyle, merhametle, farkındalıkla örülecek. Kalpten kalbe, insandan insana, yaratandan yaratılana doğru bir yürüyüş olacak bu. Ve ben müsaadenizle bu kıymetli hediyeyi bütün insanlık ailesiyle paylaşmak istiyorum. Tekrardan hoş geldiniz Gülbahçe'm.